Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yiğenim Mehmet Yavuz'la birlikte ilk kez P E S iki bin yirmi dört futbol oynama e, videosunu oynayacağız. Yeğenimle ilk kez oynuyorum. İlk kez bir videoda beraber oynayacağız. Ben Galatasaray olacağım. O da Karagümrük. Hak eden kazansın. Biliyorsunuz bu haftanın şampiyon belli olacak. E, iş derbiye de kalabilir ama e, Galatasaray'ımıza bu hafta Karagümrük maçında canı gönülden ve yürekten başarılar diliyoruz. Bu mücadelede de hak eden kazansın diyorum ve e, mücadeleye e, Galatasaray başlayacak. Evet. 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 Bu arada ben e, sizlere yapamıyorum yani. E, ben diyebilirsiniz ya bu adam başka e, sessiz çok seviyorum sevgili izleyiciler. Evet. Yani inanılmaz. Galatasaraylı oyuncular topa gelen pozisyonu bulamadılar. Bu arada biraz e, izlemeyin sevgili izleyiciler. Şimdiden özür diliyoruz. Bizden kaynaklı bir sorun değil. Burada hata yapmış oldu. Karagümrük gelecek ama Nelson'dan çok kritik bir müdahale. Şimdi Barış Alper Yılmaz alabilir mi? Alamadı. Nefis bir ara pası ama geçmedi. İki takım da paslaşmalar yapıyor ama bir türlü olgun bir atak izleyemedik iki takımdan da. Şimdi Barış Alper Yılmaz kaleye doğru vurdu ama çok güzel aldı. Bir vuruş. Sirigu yılların tecrübesi, Paris Saint-Germain'de oynayan e, kaleci biliyorsunuz ligimizde Fatih Karagümrük'te. Bir tarafta Muslera, diğer tarafta Sirigu. Ömer Günter. Mesele hata yaptı. Çıkarken Karagümrük. Derrick Köhn ön alanda Galatasaray baskısı ama sonuç vermedi. Şimdi Mehmet Mercan, Ray Mendes kaybetti Kaan Ayhan.
Kaan Ayhan'ın arabasında Icardi'ye geçmedi bu top. Ve nefis bir arabası yaptı ama geçmedi. Dries Mertens. Icardi. Icardi vurdu. Kaleci Sirigu. Kaleci Sirigu'dan nefis bir kurtarış. Evet. Galatasaray geliyor. Köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray futbol takımı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz sevgili izleyiciler. Burada taraf değiliz. Evet. Köşe vuruşunu kullanacağız ama bir türlü kullanamadık. Hakim Ziyech köşe vuruşunu kullanıyor Galatasaray'da. Derrick Köhn vurdu kafayı. Kaleci Sirigu. Biraz oyun yavaş ilerliyor sevgili izleyiciler. Evet. Bu e, yavaşlama için sizden özür diliyoruz ama elimizde olan bir şey değil. Bu arada Icardi. Icardi vurdu. Yine kaleci Sirigu. İnanılmaz bir kurtarış. Yine Sirigu. İyileşti bugün. İçinden bir Muslera çıktı adeta Sirigu'nun. Hakim Ziyech kullandı köşe vuruşunu, Demirbay'a gelmedi top. Kaan Ayhan. Mauro Icardi'ye doğru Veseli. Şimdi Karagümrük gelecek. Karagümrük bu bölümde çıkamıyor. Kendi yarı alanından. Icardi vuracak ama ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. İlk yarıda Galatasaray'ın e, üstünlüğü var oyun anlamında ama e, gol yok sevgili izleyiciler. <laughs> Fatih Karagümrük'ün sıfır şutu var. Yani Yavuz adına ilk yarı bence kötü geçti diyebiliriz.
So it's been even Which way will things go in the second half?
Çünkü kaleye gelemedi. Galatasaray kaleye gelmesine izin vermedi Fatih Karagümrük.
Ours, of course.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak göreceğiz. Deplasman takımı Karagümrük ikinci yarıya başladı. Ryan Mendes ilk atak ikinci yarıda Karagümrük'ten ama kaybettiler topu. Şimdi ileriye doğru. Bu arada Icardi koşuyor, kaleci Sirigu. Son anda aldı.
Şimdi burada evet. Karagümrük geliyor ama Kaan Ayhan'a takıldı top. Kaan Ayhan pasını verdi Icardi'ye doğru, geçmedi. Şimdi Ryan Mendes tehlikeli geliyor. Karagümrük diyecektim ama yine bir top kaybı Karagümrük'ten. Bu kez Galatasaray kaptırdı topu. Levent Mercan pasını verdi. Şimdi Eysseri'ye doğru ama Kaan Ayhan girdi araya, pasını verdi. Güzel bir pas. Icardi. Icardi'den tekrardan top Icardi'den. Icardi vurdu. Yine kaleci. Bonner. Bugün Sirigu inanılmaz işler yapıyor. İnanılmaz kurtarışlar Sirigu'dan. Adeta tek başına direniyor Karagümrük'te. Hakim Ziyech. Çünkü Karagümrük'ün şu ana kadar pozisyonu yok. Hani kötü oynuyor diyemeyeceğim. Çünkü Galatasaray'da oynuyor, kolay değil. Ama e, rakip kaleye gitmekte çok zorlanıyor. E, pozisyonu yok neredeyse şu ana kadar. Galatasaray daha etkili ve daha istekli oynuyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand.
Tabii e, bir de bu şöyle bir gerçek var. Galatasaray bu maçı kendi evinde oynuyor. O yüzden dolayı daha istekli ve arzulu Karagümrük'e göre şu ana kadar ama. Tabii futbol bu. Her an her şey olabilir. Şimdi Karagümrük'ün ilk şutu Muslera. İlk şutta gole yaklaştı Karagümrük. Nefis bir kurtarış Fernando Muslera'dan. Olağanüstü vurdu. Şutu kim çekti göremedim ama Ryan Mendes olması lazım. Nefis bir şut, nefis bir kurtarış izledik. Faul. Faul sevgili izleyiciler, serbest vuruş kullanılacak. Serbest vuruşu Galatasaray kullanacak Victor Nelsson'la. Dakika altmış dokuz. Mücadelede sıfır sıfırlık eşitlik var. Mauro Icardi ceza sahası içinde pasını verdi ama Mertens'ten önce Veseli. Karagümrük inanılmaz bir defans anlayışıyla bugün Galatasaray pozisyon verse de şu ana kadar e, özellikle kalecisi daha başarılıydı. Şut pozisyonu, yine kaleci. İnanılmaz, inanılmaz. Oyunda tutuyor adeta Karagümrük'ü. Yok böyle bir maç. Galatasaray geliyor geliyor atamıyor. Dries Mertens. Yine savunma. Mertens yetişti bu topa ama kaybetti. Ryan Mendes çok hızlı bir oyuncu. Ama orada gitti Kaan Ayhan o topu aldı. Ara pasını verdi ama geçmedi Levent Mercan. Şimdi faul. Fatih. Faul hemen kullandılar.
Gol pozisyonu olabilir. Gol pozisyonu olabilir ve gol! İnanılmaz. Futbol gerçekten inanılmaz bir oyun. Futbol gerçekten inanılmaz bir oyun. Galatasaray girdi girdi. Hani futbolun tabiridir ya, atamayan atarlar. Gerçekten öyle bir maç. İkinci şutunda golü buldu VavaCars Fatih Karagümrük. Tabi bunun gerçekte olmasını temenni etmiyoruz. Bunu da söyleyelim. Bir Galatasaray taraftarı olarak bunu net bir şekilde ifade edeyim ama bu oyundur sonuçta. Kazanan da olacak, kaybeden de olacak elbette ama inanılmaz. Galatasaray oyun anlamında her şeyi yaptı ama Karagümrük bir sıfır öne geçti ve çok avantajlı durumda şu anda. Hem de deplasmanda. Ve bir kez daha geliyorlar, tehlikeli geliyorlar. Ama son anda müdahale. Son anda müdahale, bakalım bu dakikalarda gol olacak mı?
There will be three minutes of added time.
doksan artı artık süre de bitmek üzere, maç da bitmek üzere. Galatasaray adına son bir belki ümit diyeceğim ama mücadele tamamlandı. Bu ataktan sonra tamamlanacak. Maç bitti. Maçı kazanan VavaCars Fatih Karagümrük bir sıfır. Mükemmel bir mücadele izledik. İki takımı da tebrik ediyoruz. Gerçekten bol pozisyonlu güzel bir maçtı. Karagümrük'te iki şutta iki isabet, bir gol. Mükemmel bir istatistik Karagümrük adına.
And now I'd like to take a quick moment of your time to thank you all for your support.
Az geldiler ama öz geldiler. Golü de buldular. Tebrik ediyoruz. Ve böylelikle bir videomuzu daha tamamlıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Böyle güzel ve özel e, PES iki bin yirmi dört oyun oynama videolarının Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalında devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel PES iki bin yirmi dört futbol oynama videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili izleyiciler. Hoşçakalın.